Ankara yolundayız. Alapala'ya kadar yaklaştık. Devam edelim canım. Biraz hızlanalım. Birazdan belki kamyonu sollatabilirim sana. Aynen bu şekilde gidiyoruz. Bak arkada mesela ışık yandıkça kalabalıklaşacak arkası. Devam edelim. Önümüzdeki kamyonla ara mesafemizi koruyarak. Evet, devam ediyoruz. Şöyle seni de çekelim. Devam ediyoruz. Aynen bu şekilde trafik oldukça akıcı ve yoğun. Biz önümüzdeki aracın ara mesafesini koruyarak devam ediyoruz. Grader'e yaklaştık. Biraz gaz verebilirsin minicik. Çünkü sollama şu an yapamayız.
Evet.
Arkası dolu olduğu için. Kamyonun hızına göre dengeyi kurup Alapala yemin önündeyiz. Devam et canım. Kamyoncu da gayet aheste gidiyor bak.
Acelesi yok galiba.
O sana şey e, eskortluk yapıyor diyelim.
O da mı acemi neyse.
Ha, kamyoncu acemidir kesin şimdi. Evet, devam ediyorsun. Ara mesafeni bu şekilde koruyarak birazcık hızlanabilirsin. Evet, aynen böyle. Bir ağır ayak da arkamıza takıldı. O da yavaş yavaş geliyor, sollamak istemiyor. Evet, oradaki ışıklara bakıyorum. Bayağı kalabalık. Bu da demek oluyor ki ışık yanmak üzere.
<laughs> Geçeceğiz yani.
İlerle ha, hızlan birazcık da hatta. Dur bakalım. Ama yok, o ışık değilmiş bu. Işığı karıştırdım.
Ne yapayım? Gideyim mi ben?
Devam et, devam et. Evet, devam et. Burada yandakiler gelemez. Çünkü arkadan gelenler de bayağı yoğun geldiği için.
Evet.
Aa, bu ayarda git, çok da derin basma, ışıkları bu sefer gördüm kırmızı. Devam et. Ama o biz gidene kadar yeşil olacak.
Hadi bakalım.
Bu ayarda devam et. Çok hızlanmana gerek yok.
Aha.
Işık yanmak üzere.
Aynen öyle. Hadi ya.
O burası kısa. Hemen yanar.
Sen artık yolları ezberlemişsin abla.
Sen gaz, gaz verme sadece.
Tamam.
Aynen bu ayarda.
Diyorum ya, Çorum merkez ve ilçeler artık ezberde. Bir tık daha yavaşlayabilirsin debriyaj basılı halde. Ah, aynen ışık yandı ama çok hızlanma.
Geçiyor.
Çünkü öndekiler kalkacak ki sen öyle gidesin.
Tabii.
Buranın yeşili uzundur, gidebilirsin. Ver birazcık gazı. Volkswagen'in önündeyiz. Biraz hızlanabiliriz.
Nereye gidiyoruz ki?
Dümdüz Alaca Sapağı'na kadar gideceğiz.
Tamam.
Sarınbey köyünün önünden döneceğiz, oradaki göbekten. Yani yirmi kilometre gidiyoruz. Devam edelim. Hızlanalım. Koşalım.
Koşalım mı?
Biraz koşalım, öndekiyle aramız açılır gibi oldu hafif. Evet. Birazdan gene üç attıracağım deminki gibi. Evet. Hatta kamyonu sollatacağım sana birazdan. Eğer bu organzeye girmezse biraz hızlan.
Evet.
Bunu sollatacağım. Bayağı bu hızımızı kesti. Demin bayağı üçle falan gayet güzel gelmiştik. Devam et, hızlan.
Hızlı değil.
Önce arabayı üçe al. Elini koy. Evet.
Üç en geride değil mi?
Hayır. Bas debriyaja. Attın üçe. Devam et. Ver gazı. Ver gazı, debriyajı gevşet. Yürü, solluyoruz. Sinyali sola ver. Aşağı. Aşağı. Hızlan. Bastır. Koş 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 koş. Koş canım, koş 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 koş. Bunu tepe aynandan vur dediysek öldürme, o kadar da koşma. <laughs> Devam et, iyi hızlandın. Devam et, hızlan. Şimdi tepe aynandan gör.
Aha, gördüm.
Yan aynandan da gördün mü?
Gördüm.
O zaman sinyali sağa ver, gir. Aşırı da kesilme, gir içeri. Çünkü önüne gelip de yavaşlamak olmaz. Hızlan, devam et.
Tabii.
Aynı hızında kapat sinyali. Devam et canım, hızlan. Yani çok yavaşlama sadece, hızlandan kastım.
Anladım.
Hızımız gayet güzel. Evet. Süper miyiz ne?
Öyle miyiz ne?
Aynen, şekerin önündeyiz. Evet.